Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Aston Villa, sezon başında Galatasaray'dan transfer ettiği Nicolo Zaniolo için kararını verdi. Sarı Kırmızılı kulüp, 24 yaşındaki Zaniolo'yu sezon başında satın alma opsiyonuyla birlikte Aston Villa'ya kiralık olarak göndermişti. İtalyan hücumcu için 5 milyon euro kiralama bedeli alan Galatasaray, 1 milyon 375 bin euro şarta bağlı bonus ve satın alma opsiyonunun devreye girmesi halinde bonservis bedeli olarak 22,5 milyon euro kazanacaktı. Öte yandan 15,5 milyon euroluk ek bir bonusun yer aldığı sözleşmede Zaniolo'nun başka bir takıma transferi halinde satış bedeli karının %10'unu Galatasaray alacaktı. Nicolo Zaniolo şu ana kadar bu yatırımın karşılığını ödeyemediği düşünülüyor. 25 maçta forma şansı bulan 24 yaşındaki İtalyan forvet 985 dakika sahada kaldı, sadece 2 gol atabildi, hiç asist yapamadı. The Athletic'te yer alan habere göre, kadrodaki oyuncu sayısını azaltmak isteyen teknik direktör Unai Emery, yeni sezon öncesi gerekli takviyeleri yapabilmek için bazı mevkilerdeki oyuncuları eleme kararı aldı. The Athletic muhabiri Jacob Tanswell, Aston Villa'nın Zaniolo'nun satın alma opsiyonunu kullanmayacağını ve İtalyan futbolcunun Galatasaray'a döneceğini yazdı. 24 yaşındaki oyuncu, Almanya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'nda Luciano Spalletti'nin İtalya kadrosuna katılmayı hedefliyor ve bu nedenle bu sezonun ikinci yarısında etkili performans sergilemeye çalışacak. Nicolo Zaniolo'nun Aston Villa'da yeterince güçlü bir performans gösteremediği ve sezon sonunda Aston Villa satın alma opsiyonunu kullanmayacağı Galatasaray'a döneceği bildiriliyor.